Sevgili dostlar, merhaba. Ümit ediyorum ki dünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Uzun bir videoydu, uzun bir aradan sonra çektiğimiz. Bugün biraz da artık güncel meselelere geleceğiz. Biliyorsunuz bir takım Türk Cumhuriyetleri Güney Kıbrıs'ı tanıma yolunda adım attılar. Orada temsilcilikler açtılar. Bu ciddi bir gündem oluşturdu. Buna dair bir Turancı olarak konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Bu konuşmayı yaparken hem bir şeyleri eleştireceğim, yani Turancılar haricindeki insanları eleştireceğim ama Turancıları da eleştireceğim. Şimdi sevgili dostlar, Turancılıkla ilgili belli hatalar yapılıyor. Bunun mesela Turancıların yaptığı hatalarla başlayalım. Kitabıma da koymuştum. Türk dünyasında yaşayan insanlara eski Türkler diyenler var mesela, yani onlar eski Türkler lan, bayağı senin benim gibi yaşayan Türkler bunlar. Şu an yaşıyorlar. Eski Türk falan değiller. İkincisi, çok güzel bir makaleye de atıf vermiştim kitabımda. Bu arada yeni baskı geliyor arkadaşlar. O zaman alabilirsiniz. Şu an alamıyor birçok insan, bana mesajlar geliyor. Yeni baskı çıktığında alabilirsiniz. Orada çok güzel tahlil ediyordu. Erken Cumhuriyet döneminde de var. İttihatçılar zamanında da var. Daha sonra bizim geleneksel milliyetçilik diyelim çizgisindeki insanlarda da var. Türkistanlılara, Orta Asya'da yaşayan Türklere ideal Türkler gibi bakmak. Yani onlar böyle bir altın çağın, efendim bir asr-ı saadetin mensuplarıymış gibi bakmak. Bu da bir hata. Bir diğer hata şu: adam bir tane Kazak tanıyor ya da bir tane Kırgız tanıyor, bir tane Azerbaycanlı tanıyor, her neyse. Onlar şöyle böyle, onlar Ruslaşmış. Ya sen ne kadar Türkleşmişsin ki onlar Ruslaşmış. Onlar buradaki insanlardan farklı değil. Nasıl Türkiye'de A K P'li varsa, C H P'li varsa, değil mi? Demli varsa, M H P'li varsa, İYİ Partili varsa orada da çeşit çeşit insan var. Burada nasıl dolandırıcı varsa orada da var. Burada nasıl hırsız varsa orada da var. Burada nasıl yüksek karakterli, ahlaklı, namusu düzgün insanlar varsa orada da var arkadaşlar. Yani orayı böyle şey gözlükleriyle görmemek lazım. Ya böyle mükemmel, ideal insanlar yahut aşağılık, şerefsiz, Ruslaşmış falan. Burayla farkı yok. Ve Türk Cumhuriyetlerinin, devletlerden bahsediyorum, rejimlerden bahsediyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nden farkı yok. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti bugün Türkler aleyhine çalışabiliyorsa orada da bunlar oluyor. Çünkü devletler birer aparattır arkadaşlar. Şimdi bu şey vardır ya, devlet ayrı, hükümet ayrı. Bu çok anlamsız bir laf. Yani sanki şöyle çok ayrı akıllı bir devlet varmış intibaı uyandırmak için kullanılan bir laf. Yani şöyle düşünün, devlet akıllı olsaydı devleti ben yönetirdim arkadaş. Tayyip Erdoğan yönetmezdi. Öyle bakacaksın. Bir ayrı bir devlet aklı olsa. Devletler aparattır. Yani bir araçtır, aygıttır. O teşkilatın adı devlettir. Yani şunu düşün. Devlet bir araba, bir ne bileyim gemi, uçak. Onun ekipmanından bahsediyoruz ama mekanik yapısından bahsediyoruz. Uçak çok güzel tasarlanmış bir uçağı mesela kötü bir pilot dağa vuruyor arkadaş, yaşanıyor bu. Ya da işte çok güzel yapılmış bir araba, yüksek teknoloji harikası bir arabayı dahi kötü bir şoför gidiyor kazada mahvedebiliyor. Devlet akılsız bir varlıktır bu manada. Yani bir şeyi yoktur. Onu yönetenlerden bağımsız bir aklı falanı filanı yoktur. Aklı varmışçasına davrandığı anlar arkadaşlar milletin toplam terekesinin, toplam mirasının, toplam müktesebatının kolektif bilinç Altının, kolektif hatıraların, yani tarihi belirleyiciliğinin, millet kavramının devleti bir şeylere zorlamasıdır. O devletin aklı değil. Ortada akıl diye bir şey yok çünkü. Yani onu yöneten insanlardan bağımsız bir akıl yok. Onu yöneten insanlar ne kadar akıllıysa devlet de o kadar akıllı. Onu yöneten insanlar ne kadar vizyonerse devlet de o kadar vizyoner. Bunları aşıyorsa bazı hamleler, bazı seyirler devletin akıllı olmasından yahut hükümetin süper olmasından değil, milletin toplam varlığının az önce ifade ettiğim gibi devleti bir şeylere zorunlu tutmasından kaynaklanıyordur. Hülasa biz Turancılar olarak, ben bir Turancıyım, bu işe bu perdeden bakacağız. Bu taraftan bakacağız. Türkiye Cumhuriyeti ile de Kazakistan Cumhuriyeti'ni, Azerbaycan Respublikası'nı falan birbirinden ayırmayacağız. Şu manada ayırmayacağız. Devletle aramıza mesafe koyacağız. Çünkü bakın arkadaşlar, Hakan Ünser Yeni Çağ'da bir yazı yazmış. Çok güzel bir laftı. Maaşlı milliyetçiler dedi. Maaşlı milliyetçilik, maaşlı Turancılık olmaz. Niye olmaz? Hele ki Türkiye'de hiç olmaz. Çünkü Türkiye'de böyle güçler ayrılığı falan filan, yani daha böyle uzun vadeli düşünen bir bürokrasi sınıfı falan da kalmadı. Şimdi mesela soruyorum. Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu arkadaşlar. Türk Devletleri Teşkilatı'na Türkiye'nin göndereceği temsilci İslamcı bir Kürt olabilir mi ya? Bizzat kendi ağzıyla açıkladı yakın zamanda. Anayasadaki Türklük kavramından rahatsız olan bir adam. A K P onu atadı. Yani birazcık olsun hükümetten ayrı bir devlet olsaydı ya oraya başkası gelirdi. Yani gene A K P'li gelsin, tamam mı? Yani iktidarlar hep kendi adamlarını koyarlar ya. Mesela orada Tuğrul Türkeş var. Tuğrul Türkeş'i niye koymuyor A K P? Yani bu işi en azından ondan çok daha iyi yapacağını biliriz. Hiç değilse belli bir devlet terbiyesi dediğimiz o terbiye. Yani hükümetten bağımsız bir bürokratik sınıfın o milletle rabıtayı kurup devleti akıllıymışçasına yönetmesini sağlayan o haslete haiz bir insandır. Ama yapmıyor. Niye yapmıyor? Çünkü A K P Türk düşmanı arkadaşlar, bu kadar basit. A K P'yi yöneten akıl böyle bir akıl. Bunun yanında bu tarz işleri hemen anti-Turancılık için kullanmaya çalışanlar var. Bunlara karşı dikkatli olun. Çünkü tekrar ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşananların birebir aynısı yaşanıyor oralarda da. Zaten problem Türk dünyasının tamamının problemi. Demokratikleşme problemi, hürriyet problemi, istiklal problemi, bunlar bunların tamamında var. Oradaki insanlar da mesela eylemler yapıyor. Güya bak bir şey de söyleyeyim, kendisine milliyetçi diyen bir grup insan, Kazakistan'daki insanlar gayet haklı bir protesto yaptıklarında hemen onları kötüleyebiliyorlar. Hemen tiranın tarafını tutabiliyorlar arkadaşlar. Bu da olmaz. Biz milletiz ve milliyetçiyiz. Oysa safımız milletin safıdır. Milletin gözünden bakacağız. Bir olay yaşandığında hemen Türk Cumhuriyetleri arasındaki, Türk toplulukları arasındaki kardeşliğe zarar vermeye çalışanlara da dikkat edeceğiz. Bunlar Rusların ve Çinlerin ya gönüllü ya farkında olmayan ya da paralı aparatlarıdır. Yine uzun uzun örneklerini de verdim kitabımda. Rusya ve Çin Turancılığı bu Türkiye'de alındığından çok daha fazla ciddiye alıyor. Ancak başka yerlerde ciddiye alınmasın diye iki şey yapıyor arkadaşlar. Bir, bunu ayağa düşürecek. Yok şunlar da Türktü, bunlar da Türktü, şöyle böyle falan zırvaları yayan insanları pohpohluyor, onları büyütüyor ki Türkçülüğün, Türkolojinin, Türkiye dair olan her şeyin itibarı düşsün. Ya da böyle anlarda bak onlar Ruslaşmış, bak onlar bize düşman, onlar bizi sevmez falan dedirten insanların neşriyatını görünür kılıyorlar. Bu tuzağa da düşmeyeceğiz.
Benim Türk dünyasının her yerinde yatacak bir evim var arkadaşlar. Ben Türk dünyasının her yerinde, özellikle esir Türk yurtlarında yaşayan insanlarla hep saf tuttum. Ve onlardan hep vefa gördüm. Nasıl ben onlar yurtları işgale uğradığında yahut onlardan birileri mesela Kırım'da birisi tutuklandığında Rus işgalciler tarafından yahut Kerkük'te birisi vurulduğunda yahut Güney Azerbaycan'da dostlarımız sadece Türkçe konuştukları için hapse atıldıklarında bunları arttırabiliriz. Onlarla saf tutuyorsam onlar da hep benimle saf tutuyor. Türk dünyasının özellikle esir Türk yurtlarından birçok temsilci bizim kongrelerimizde yer alıyorlar. Benim başıma bir şey geldiğinde ailemi arayıp soruyorlar, benimle saf tutuyorlar. Bize her zaman destek oluyorlar. Biz de onlara destek oluyoruz. Çünkü onlarla aynıyız. Verdiğimiz mücadele de aynı. Yani Tayyip Erdoğan'a bizim burada verdiğimiz mücadeleyle vatanı işgal edilmiş bir Kırım Tatarının Putin'e karşı verdiği mücadele birbirinden farklı değil. Onlarınki bir tık daha zor sadece. Çünkü biz görece en azından görünürde de olsa bağımsız bir ülkede yaşıyoruz. Kendi ülkemizde yaşıyoruz. Onlar bir de işgal altında yaşıyorlar. Ama hürriyet, demokrasi, ifade özgürlüğü gibi konularda aynı mücadeleyi veriyoruz onlar. Biz o insanlarla saftaşız ve biz Türk milliyetçileri olarak o dünyadan bakacağız. O gözlüklerle bakacağız. Oradaki müttefiklerimiz bizim bu kaygılarımızı paylaşanlar olacak. Bak bir de mesela bir şey söyleyeyim. Devletler, yani şöyle düşünün. Benim Dışişleri Bakanı olduğumu düşünün. Çocuğumun adı Elçi Bey. Azerbaycan heyetiyle görüşme yapıyorum. Oğlumu da getirdim diyelim ki, yani böyle eşli bir davet oldu falan. Ya bugün Elçi Bey Azerbaycan'ın resmi hükümeti tarafından tarihten silinmeye çalışılan bir figür. Kriz yaratır. Anlatabildim mi? Yani hani oğlumun adının Elçi Bey olması dahi. Devletler zaman zaman işte oradaki hükümeti meşru olarak gördüğü için ve içlere müdahale yakışık almayacağı için zaten bizim arzu ettiğimiz gibi Turancılık yapamaz. Ama biz yaparız abi. Biz mesela Jeltoksan olaylarında Jeltoksancıların tarafında değil karşı tarafa daha yakın duran Nazarbayev'in milliyetçiliğini yapmayız. Biz Macan Cumabayolu'nun milliyetçiliğini yaparız. Biz Mustafa Çokay'ın milliyetçiliğini yaparız. Biz bak sosyalisttir kendisi, bir örnek vereceğim. Samet Behrengi'nin milliyetçiliğini yaparız. Güney Azerbaycan'da katledilen bir Türk sosyalisti o. Hatta yanılmıyorsam Bulut Karaçorlu Sehent onunla ilgili uzun bir ağıt yazmıştı. Ki Bulut Karaçorlu Sehent kopkoyu bir Türkçüdür. Biz Samet'in de Samet Behrengi'nin de milliyetçiliğini yaparız. Biz Elçi Bey'in milliyetçiliğini yaparız. Biz Ahmet Cevad'ın milliyetçiliğini yaparız. Biz Numan Çelebicihan'ın, efendim İsmail Gaspıralı'nın değil mi? Biz bu insanların milliyetçiliğini yaparız. Bizler Türkiye Türklerinin Birinci Dünya Savaşı'nda verdiği esirler Kırım'a gittiğinde orada muavenet yani yardımlaşma teşkilatı kurup onlara ceplerinden para toplayan insanlarla kendimizi kardeş görürüz. Bizler mesela bir grup Türk esir Rusya'dan Doğu Türkistan'a kaçtığında onların Türkiye'ye dönüş parasını cebinden veren Hüseyin Musa Bay'ın milliyetçiliğini yaparız. Mesela bunu zaman zaman devlet de yapar.
Bu dönemle ilgili az önce verdiğim örnekle ilgili şunu söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı'nda esir düşen bir grup Türk subay daha sonra Kaşgar bölgesine kaçıyorlar. Bazıları başka usullerle geliyor, bazıları kaçarak geliyor. Orada yerel halka, yani Doğu Türkistanlı Türklere öğretmenlik yapıyorlar. Genç Cumhuriyet bir kanun çıkarıyor ve bu askerlerin orada öğretmenlik yapmasını kamu vazifesi sayıyor ve onlara maaş veriyor arkadaşlar. Biz bu perspektiften bakarız ve devletimizin böyle olmasını isteriz. Bir Ecce Homo videosu çekeceğim. Bu Boraltan Köprüsü olayı ile ilgili. Erken Cumhuriyet ve Turancılık şeyle ilgili. Yanlış bilinenler, az bilinenler, hiç bilinmeyenler temalı bir şey olacak. Orada daha detaylı açıklayacağım ama mesela Kemalist arkadaşlardaki anti-Turancı pozisyonu da ben sorunlu görüyorum. Şöyle bir şeyle düşünseler, salim kafayla düşünseler bir Rus ve Çin propagandasının tesirinde kaldıklarını ve Turancılığın hiç de iddia edildiği gibi hayal yahut Türkiye Türklerine zarar verecek bir şey olmadığını görürler. Onlar o sol müktesebatın içine sızmış, daha doğrusu doğrudan o sol müktesebatı yaratmış Rus ve Çin propagandasının tesiri altında böyle kanaatlere varıyorlar. Ki bu şey de değildir yani Türkiye'den önce gideceğiz Kaşgar'ı kurtaracağız. Hayır. Bunların hepsi birbiriyle ilişkilidir ama. Dolayısıyla bu tarz işlere bakarken, Türk dünyasının ilişkilerine bakarken bizim ölçeğimiz ve gözlüğümüz devlet olamaz arkadaşlar. Biz milletin perspektifinden bakıyoruz. Çünkü bunlar kağıt üzerinde de olsa işte farklı yapılardı Sovyetler zamanında, özerk cumhuriyetlerde. E, Türkler aleyhine neşriyatlar da yaptılar. Devlet görevlilerinden bahsediyorum. Ama o şeyi ortadan kaldırmadı. Türktün ir balası bir balası, Türktün bolsa gazak ber balası diyen insanların şuurunu ortadan kaldırmadı. Benim çok uzun süre arkadaşlar yazılarımın sonu hep şeyle biterdi. Ezan olsun karındaş kalık. Onun hikayesini anlatayım sizlere, onunla bitireyim. Altay Kay diye bir grup. Tabii şu an her şey çok kolay ulaşmak ama benim o işte ilk gençlik zamanlarımda, üniversite yıllarında falan öyle kolay değildi. Yani bu kadar geniş bir arşiv yoktu internette. Zaten yani birçok sosyal medya platformu da yeni yeni kuruluyordu. Bir yerde denk geldim. Şarkılarını indirdim falan. O zaman mesela indirirdik yani. YouTube'da çoğu şarkı olmazdı. Müthiş. Hiç unutmuyorum. İngilizce bir başlıkta yani bir yabancı müzisyenle düet yaptıkları bir şarkıydı. Ancestors Call yani Ataların Çağrısı isimli bir şarkılarıydı. Yene sayım sayan tandım, erte şaglan curtum cive diye başlayan bir şarkı. Çok etkilendim. Hatta şeyi hatırlıyorum, babama dinletmiştim. Şimdi mesela düşünün, babam Altaylar mı Altaylar diye şiir yazıyordu hep. İşte bütün gençliği Turancılıkla geçmiş bir adam. Hep Altaylardan bahsediyor ama Altayların fotoğrafını bile görmemiş bir adam o dönem için. Çünkü demir perde var. Yani Rus işgali altındaki Türk topraklarından hiçbir şey gelmiyor Türkiye'ye. İlk defa bir Altaylı'yı da dinlemiş oluyor. Ya çok etkilenmişti adam. Her neyse e-posta attım. Onlarla bir söyleşi falan yaptık. Bir kadın tercümanlık yapıyor arkadaşlar. Soy ismi Bogatireva. Ben kadına teşekkür falan ettiğimde hani ya hani Russunuz ama Türk milletine de bir hizmet ediyorsunuz dediğimde ya sen benim soyadıma baksana demişti yani. Bogatır, Bahadır demek arkadaşlar. Neyse Sayın Bogatireva tercümanlık yapıyor falan. Tabii bağlantımız da kötü. Yazılı yapıyoruz. Zaman zaman arıyorum, bağlanıyorum Skype üzerinden şey yapıyorum. Neyse en son dedim ki Türkiye'de bu işte hikayeyi dinleyecek, bu röportajı okuyacak insanlara ne söylemek istersiniz? Bogatireva dedi ki bunu Rusça söylemedi. Yazmasını istedim dedi. Ben de hani Altaycı anlamıyorum. Şunu yazdı. Elzem olsun karındaş kalık. Yani selam olsun kardeş halk. Tamam mı?
Bu Altay'da işte mesela şaman inancında tipi bize belki benzemiyor falan filan bir insandı ama duygulanarak en son o cümleyi kurmuştu. Ezen olsun karındaş kalık diye. Biz böyle bakacağız. Onların hepsi alıstaki bavurumuzdur, uzaktaki kardeşlerimizdir. Biz de onlar için öyleyiz ve bizim çıkarlarımız birdir. Biz bir olduğumuzda mesela şöyle düşünün, Turancılık şey de değil. Hani bir Kaan getireceğiz, bütün devletler pes edecek, öyle bir şey değil. Ama mesela Birleşmiş Milletler oylamalarında bütün Türk Cumhuriyetlerinin aynı yönde oy kullandığını düşünün. Ne kadar büyük bir güç, diplomatik bir güç değil mi? Hepsi için diplomatik bir güç. Hepsi için bir çarpan. Ya doğal kaynak zengini bu ülkelerin iyi bir liman olan Türkiye üzerinden kimseye muhtaç kalmadan mallarını dünya pazarına ulaştırabildiğini düşünün. Mesela Rusya en büyük gaz ve yani genel olarak fosil yakıt ihracatçısı olduğu kadar ithalatçısıdır da Türk Cumhuriyetlerinden alır, çünkü satın alır ve onun üzerinden dünyaya gider. Bu şeyi kırsak, onları bağımsızlaştırsak ve bu zenginlik sadece Türklere fayda getirse, aracıları ortadan kaldırsak güzel olmaz mı mesela? Gibi gibi. Biz bu işe bu perspektiften bakacağız sevgili dostlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.